Değerli vakıf temsilcileri, sevgili hocam, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli il başkanı, Battalgazi Belediye Başkanı, İlimizin değerli emniyet müdürü ve her zaman hem gönlümüzde hem toplumumuzda her zaman en üstte olan bizi cemevinde dinleyen sevgili kadınlar, sevgili canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Malatya'nın her yanından inancını, kimliğini yaşamaya gelen insanların önünde bir kez daha saygıyla eğiliyorum. Değerli dostlar, burası Zeynel Abidin, burası Zeynel Abidin Türbesi. Buraya girenin kimliğine, mezhebine, etnik kökenine bakılmaz. Burada hiç kimse mezhebinden dolayı, hiç kimse etnik kimliğinden dolayı, düşüncesinden dolayı yargılanmaz, kınanmaz. Burada, çünkü burası değerli arkadaşlar, hoşgörü kapısıdır, sevgi kapısıdır. Burada kavga olmaz, burada kavganın değil her zaman tarih boyunca kardeşliğin sesi yükselir. Burada hiçbir zaman insanların giyiminden, kuşamından, kısa kolundan, taytından hiç kimse rahatsız olmaz. Değerli arkadaşlar, burada ayrım gayrım olmaz. Çünkü burada yüzyıllardan beri barışın ve kardeşliğin aşısı vuruluyor. Çünkü burada değerli dostlar, bu alanda yüzyıllardan beri barışın, kardeşliğin sazı çalınıyor. Çünkü burada yüzyıllardan beri hoşgörünün, sevginin semahı dönülüyor. Değerli dostlar, birileri bizleri ne kadar ayırmaya çalışırlarsa çalışsınlar, bu ayrılık, bu ayırma fikirleri bu topraklarda, Anadolu'da tutmaz. Bu aşı asla ve asla bu kardeşliği bozamaz. Değerli arkadaşlar, çünkü bu topraklara yüzyıllar öncesinden Mevlana'lar, Hacı Bektaşlar, Yunuslar, Pir Sultanlar, Niyazi Mısri yaşamıştır. Onların bu topraklara vurmuş olduğu aşı kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi, bütünlüğümüzü hiçbir zaman bozamaz. Bugünkü tabloda onun en açık göstergesidir. Değerli arkadaşlar, ben sözlerime son verirken son dönemde cemevleri ile ilgili yaşanan tartışmaya da bir değinmek istiyorum. Değerli dostlar, bir inancın ne olduğuna, nasıl yaşanacağına ancak o inanca inananlar, o inanca düşünenler karar verebilir. Başka hiç kimsenin, tekrar söylemek isterim ki, başka hiç kimsenin cemevlerinin ibadethane olarak kabul edilip edilmemesi konusunda fikir söylemeye hakkı yoktur. Fetva vermek, Alevilerin dışında, o inanca sahip insanların dışında Aleviler konusunda fetva vermek hiç kimse kusura bakmasın, kimsenin haddi de değildir, hakkı da değildir. Tekrar söylüyorum.
Değerli dostlar, bu kararı aslında yüzyıllar öncesinde bu inanca inananlar almışlar. Yüzyıllar boyunca bazen gizli gizli yaşayarak, bazen katledilerek bu inançlarını yüzyıllardır sürdürmüşler. Ben tekrar ona inananları, ona saygı duyanları bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Bir düşüncemi, bir isteğimi de belirtmek istiyorum. Önümüzdeki yıl inşallah cemevlerinin yasal ibadet hali olarak kabul edildiği, Alevilerin eşit yurttaş olarak kabul edildiği bir yılda aşure törenleri yaparız. Tekrar ben başta Sayın Valimiz olmak üzere burada bütün hazır olan dostluğa, kardeşliğe, barışa, hoşgörüye katkı yapmaya çalışan başta milletvekilimiz olmak üzere herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.